Herkese merhabalar. Fotosentez konusuna başlamadan önce olmazsa olmaz bilmemiz gereken bir kısma bakalım. Unutmayın, beslenmek canlıların ortak özelliğiydi ama bazı canlılar kendi besinini kendi sentezlerdi. Biz o canlılara ototrof, üretici canlılar ismini veriyorduk. Bazı canlılar ise besinlerini doğadan hazır olarak alırdı. Onlara ise heterotrof, tüketici canlılar ismini veriyorduk. Bizim kilit cümlemiz ne? Bir canlı inorganik maddeleri organik maddeye çevirebiliyorsa o canlı üretici, yani ototrof beslenme özelliğine sahiptir. Ototrof canlıları da kullandıkları enerji şekline göre ikiye ayıracağız. Eğer ışık enerjisini kullanıyorsa fotosentez yapıyordur, fotoototrof beslenme özelliğine sahiptir diyeceğiz. Kimyasal enerjiyi kullanarak kendi besinini kendi sentezliyorsa kemosentez yapan bir canlıdır, kemoototrof beslenme özelliğine sahiptir diyeceğiz. Mor kükürt bakterileri, siyanobakteriler fotosentetik bakterilere örnektir. Öglena, alg gibi protista alemindeki canlılar da fotosentez yapar, unutma. Yıldız, yıldız, yıldız. Tüm bitkiler fotosentez yapmaz. Tam parazitlerin fotosentez yapma özelliği yok. Bu da çok karşına çıkacak bir bilgi. Hadi ödüllü soruya cevaplarını yorumlar kısmına bekliyorum.